Merhaba. Bugün G A bin model saatimizin e, kalibrasyon ve ayarını, pusula ayarını anlatacağız. Burada dikkat etmemiz gereken ilk önce dijital saat ve akrep yokanın aynı zamanı gösterip göstermediği, e, şu anda farklı süreleri gösteriyor. Ve sol üst adjust butonuna basıp bekliyoruz. A D J parmağımızı çekmiyoruz. H set gelince parmağımızı çekiyoruz. Saniyemiz dönecek. Altta sıfır sıfır yanıp sönüyor. Sol alt, pardon sağ alt butondan sağ alt butondan saniyeyi tam on ikiye ayarlıyoruz. Burada fazla geçersek bile sorun yok. Sağ üstteki butondan geri alabiliriz. Şimdi mod tuşuna basıp akrep yokanı kalibre edeceğiz. Bunun için akrep yokan dönüp herhangi bir yerde durabilir. Bunun da akrep yokanın da yani, e, tam on ikiyi gösteriyor olması gerekir. Evet, şimdi sağ üst butondan saatimizi geri alıyoruz. Yaklaştığı zaman basıp bir tane bir tane basarak da saatimizi tam on ikiye ayarlayabiliriz. Evet, şu anda tam on ikiye ayarladık. Saniye ve akrep yokan on iki gösteriyor. Kalibrasyon işlemimiz bitti. Bunun başladığımız yerden, yani adjust butonundan sonlandırıyoruz. Şu anda dijital saat altı yirmi biri gösteriyor. Akrep yokanımız da altı yirmi birde durması gerekecek.
Evet. Şimdi dijital saat ayarına başlıyoruz. Yine Adjust butonuna basıp bekliyoruz. A D C çıktıktan sonra parmağımızı çekiyoruz. İlk önce burada dünya saatlerinden ülkemize en uygun olan Atina var. Atina'ya ayarlayacağız. Bunun için sağ alt ve sağ üst butonlar kullanarak Atina'yı bulacağız. Evet, Atina'yı bulduk. Sol alt butona basıyorum. Bu D S T yani yaz kış saatleri. Bunu off'ta bırakıyorum. Saatimizin on iki yirmi dört ayar, yani öğleden sonra on üç on dört veya bir iki üç şeklinde gitmesi için buradan on iki yirmi dört saat ayarlıyorum. yirmi dörde ayarladığım zaman on üç on dört on beşte gidecek. Tekrar mod tuşuna basıyorum. Saniye geçti. İsterseniz bunu sağ alt butondan sıfırlayabilirsiniz. Tekrar mod tuşuna basıp saate geliyorum. Saatimiz şu anda yirmi üç on biri gösteriyor. Sağ alt butondan ayar yaptıktan sonra sol mod tuşuna basıyorum. Buradan sağ üstten saatimi şu anda on iki geçiyor. yirmi üç on iki. yirmi üç on iki ayarlıyorum. Tekrar mod tuşuna basıp takvime geçiyoruz. iki bin on dört yılı sağdaki tuştan yine aynı şekilde ayarını yaptıktan sonra mod tuşuyla ay onuncu ay bugün on üçü yine mod tuşuyla güne geldik ve sağ alt tuşla ayarımızı yaptık. K, bunu eğer mute yaparsak saatimize tuşlarına bastığımız zaman bip sesin çıkmasını engeller. Eğer bip sesi çıksın diyorsak bunu K'de bırakıyoruz. Mod tuşuyla tekrar basıyorum. Light time yani ışığın yanma süresi bir ya da üç olarak e, uzun, daha uzun yanmasını sağlar. bir daha kısa yanmasını sağlar. Tasarruflu olsun diye birde bırakıyorum. Evet, şu anda tekrar Atina'ya, dünya saatlerine döndük. Şu anda saatimizin ayar işlemi bitti. Otomatik olarak Akrep Yokan şu anki zamana gelecek. Yani yirmi üç on üçte durması gerekiyor.
Evet, yirmi üç on üçte saatimiz durdu. Şimdi sol tarafta orta kısımda kumpas var. Yani pusula. Buraya bastığım zaman kuzey göstermesi gerekiyor. Eğer tam kuzeyi göstermiyorsa Adjust butonuna basıp bekliyoruz. Saniyemizin durduğu yerde işte tam on ikiyi gösteriyor. Şurada alt kısımda bir rakam var. Bunu ilk önce saatimizi kuzeye çevirip kumpasla ölçüm yapıyoruz. Bu düz bir zemine getirmemiz gerekiyor. Ekranda OK yazısını görünceye kadar bekleyeceğiz. Evet, OK yazısı çıktı. Şimdi ok işareti aşağıya doğru döndü. Şimdi saatimizi yüz seksen derece çevirip tekrar kumpasa basıyoruz. Ve yine OK yazısının çıkmasını bekliyoruz. Evet, şu anda yine OK yazısı çıktı. Saatimizin saniyesi otomatik olarak kuzeye döndü. Tekrar çevirdiğim zaman yine kuzeye gösterecek. Hangi yöne çevirsek çevirelim, saniyemizi kuzeye gösterecek. Alt kısımda da e, derece kaç derece olduğunu, yukarıda da yönleri gösteriyor. Tabi bu belirli bir süre sonra duracak. Tekrar kumpasa bastığımızda ölçüm yapabileceğiz. G A bin modelimizin kalibrasyonu, saat ayarı ve pusula bu şekilde. İyi günler dileriz.